Evet arkadaşlar, bugün kahvemi mutfakta içiyorum. Temizlik bitti. Kahvemle birlikte kahvaltıyı hazırlayacağım arkadaşlar. Bu sabah değişiklik olsun. Yumurtalı ekmek yapacağım arkadaşlar kendime. Bir yumurta yeter. Bir yumurtayı çırpıyorum. Şöyle biraz kimyon koyuyoruz. Kimyon yumurtanın kokusunu alıyor. Biraz toz biber, birer çay kaşığı arkadaşlar. Biraz karabiber, tuz. Bu kadar arkadaşlar. Çırpıyoruz ve yağ koydum tavama. Orada ekmeklerimi kızartacağım arkadaşlar. Bu sabah bir değişiklik olsun. Böyle yapalım. Kahvaltımızı renklendirelim. Şöyle ekmeğimizi koyuyoruz. Böyle ocağımın altını yakıyorum. Evet, yandı. Sizlerle birlikte hem kahvemi içiyorum arkadaşlar, hem de kahvaltımı hazırlıyorum. Temizlik bitti. Her yeri temizlendi, silindi, süpürüldü arkadaşlar. Cennetim misler gibi kahvaltıya sıra geldi. Benim her günkü rutin halim bu arkadaşlar. Sabah temizlik, kahve aç karınına, arkadan çay da içerim aç karınına kahvaltıdan önce. Ondan sonra kahvaltımı ederim. Bayağı bir gecikir benim kahvaltı. Yağ kızdım arkadaşlar. Ekmeği koyacağım içine. Bu sabah değişiklik olsun bakalım. Yumurtayı ekmekle yaptık arkadaşlar. İki dilim ekmek yapacağım arkadaşlar. Bir dilim ortadan kestim yani. Fazla da ekmek yemek istemiyorum. Şeker var bende. Onun için az yemeye bakıyoruz arkadaşlar. Genellikle yeşilliğe daha çok yiyorum. Harika oluyor arkadaşlar. Videomu hiç kesmedim. Sizinle birlikte dediğim gibi hem kahvemi içiyorum hem kahvaltımı hazırlıyorum. Çayımı da demledim arkadaşlar.
Şöyle çevire çevire nar gibi kızara, kızarsın ekmeklerimiz. Bu tabağı da çıkaracağım arkadaşlar. Harika oluyor arkadaşlar, harika. beş dakikada oluyor arkadaşlar. Kısa zamanda kahvaltınızı daha renklendirebilirsiniz, daha güzelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kızardı. İkinci dilimimi atıyorum. Yani bir dilim de ortadan böldüm. Evet arkadaşlar. Güzel bir kahvaltı beni bekliyor. Kahvemizi de soğutmayalım. Videoyu daha hiç kesmedim arkadaşlar. Ocağımın altını biraz kısayım. Hızlı ateş başladı ekmek yanmaya. Arada çevirelim arkadaşlar. Evet, bu da olmuş. Ocağımızı kapatıyoruz. Ekmeğimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben kahvemi içip kahvaltımı hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Her sabah olduğu gibi bu sabah bir değişiklik yaptım. Yumurtalı ekmek yaptım arkadaşlar. Domatesimi doğradım. Peynirim, zeytinim, çayım, limonum. Misler gibi bir kahvaltı yapalım arkadaşlar. İşler bitti. Temizlendi, silindi, süpürüldü her taraf. Çayım ateşte. Cennetimde. Keyif zamanı arkadaşlar. Güzel bir kahvaltıyı da hak ettik. Kahvemizi de içtik. Yaparsanız arkadaşlar sizlere de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun arkadaşlar.